Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Far Cry Primal'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bataryayı yenme çabasındaydık ve klavyemin bozukluğu yüzünden yenememiştik. Şimdi klavyemi değiştirdim. Artık rahatım bu yönde. Gördüğünüz gibi aslan parçam burada. Yavaş yavaş yolumuza doğru gidelim. Haydi bakalım. Evet, geldim.
Dahisna.
Sen beni tapınağa sokmak, kum gözerler kratiği maskesini görmek.
Kratis Prashwa. Pacha Dausarsh.
Biz büyük dikili taşı devirmek, takkar içeri girmek. Tamam. Hemen. Yalnız şuradan bir şunları alayım. Tamam, yak derisi.
Awinja Sakwash.
Tamam. Şöyle. Haydi bakalım. Tamam, bir dakika. Gelin hadi. Oğlum. Ölen ölene ya. Yok mu kimse gelen? Tüh. Dur. Artık bak rahatça etimi yiyebiliyorum. Hadi güle güle. Tamam. Oo. Hadi devirin şunu be. Aha. Yapma be. Hop. Hemen iyileş, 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 iyileş. Tamam. Yapamıyoruz. Hadi bakalım. Geliyor. Tamam. Haydi bakalım gençler. Hadi. Hepsi öldü. Tamam. Evet. Ateşin çocuğu sizler için geliyor gençler. Bir dakika şurada. Bir dakika.
Şuraya araştır. Etin abim ya. Bana ağaç lazım. Evet. Burada ateş etmeme gerek yok. Zaten hepsi benden kaçıyor. Ne oldu? Tamam, böyle olur. Tamam, böyle giderken öldürürüz. Tamam. Dur. Yolumuzu kaybettik. Ne oldu? Hadi güle güle. Kuru odun var mı? Kuru odun. Kuru odun verin bana. Hadi güle güle ablacığım. Hadi. Şimdi İzila düşünsün. Haydi bakalım. Kuru odun gelsin. Kuru odun lazım. Bol miktarda lazım. Her yerden et alıyoruz. Biz kuru odun diyoruz. Onlar bize et veriyor. Lan. Yok. Şurada bir yerde var. Tamam. Son olarak şu var. Tamam. Burada var. Tamam. Kuru odun çok iyi. Verin abi. Verin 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 verin. Tamam. Full deme her şeyimiz. İyi. Kuru odun bayağı geldi. Son olarak şurayı da al. Tamam. Tamam. Haydi bakalım. Batari, Batari. Efendim Batari. İşte Kızılay senin için oldu. Yaktın ha. Haydi bakalım gençler. Ver bize şu okumuzu.
Ver şunu. Tamam. Hatta sen git, Ayıyogi gelsin. Evet. Oy, yaktı beni. Bu arada canımı doldurayım. Hacı sen niye saldırmıyorsun? Uy. Hadi bakalım. Uf. Hemen çoğalt. Süper. Aslan parçası be. Bu arada can dolduralım. Evet. Oo, çok iyi. Uf, çok fena, çok fena. Aslanım benim be. Ye onları orada, ye. Tüh. Aa, ölmüş. Öl orada. Kalk aslan parçası, kalk. Hoppa, güzel. Hoppa, güzel. Hemen. Aa, nasıl ya, yedim ama. Ama yedim ya. Ya yedim ama ya. Kaç? on bir, güzel. Şimdi bataryaya bir arı bombası gider. Hadi güle güle. Yan orada.
Hadi bakalım. Uğraş onlarla. Uğraş onlarla. Dur. Sen git, Yogi gelsin Yogi. Sen git. Nerede? Oh, dur. Yogi saldır aslan parçası hadi. Aslan be. Evet süper. Hoppa dur. Hemen canlarımızı dolduralım. Hemen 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 hemen. Yapma be. Yapma. O, oku tutuştur. Yak orayı. Hı. Oo, çok iyi. Hop yattık. Şimdi şunu değiştir. Aha! Ne oldu? İyileş, iyileş yavrum. Uhara cuhara. O. Uuu. Hemen tutuştur. Ya sen kimsin oğlum? Kalk hemen. Gel. Gel. Ben ölmem oğlum. Evet. Evet. Güzel. Gel buraya gel. Hı. Tamam. Hemen üret hemen. Evet. Oku tutuştur. Evet. Öl orada. Hadi. Bak ya. Canını mı tazeliyor? Ne yapıyor bu?
Oğlum yakmayın lan. Ortalık yanıyor. Nereye kaçtı o? Hadi güle güle. Hayvanımı öldürdüler ya. Oğlum gel. Ye ye yemeğini ye hadi. Tamam. Kal orada. C T R L hemen iyileş, hemen iyileş. Uf. Yav yav yav. Gel buraya gel gel. Oo söndür söndür söndür. Gel. Kafana kafana geçiririm. Öl artık be. Dur dur dur. Az kaldı az kaldı. Bekleyin biraz. Şimdi ben sizin canınıza ot tıkacağım. Bekleyin siz. Tamam. Gel buraya gel. Oo, ye çabuk ye çabuk. Ye çabuk. Ye çabuk ye. Oğlum yanıyoruz ya. Uh. Şimdi bu tamam bu tamam. Bundan üretemiyoruz. Dur be dur. Hayvana niye verdin dur. Ara şunu. Dur. Tamam. Oo, arı kovanı geldi. Tamam dur. Tamam. Hadi güle güle. Sen öleceksin. Senin sonun geldi. Aslan parçası. Hadi. Öyle kaçarsın ya.
Şunu bitirdik. Ara. Belki güzel bir şey çıkar. Et çıkar. Et geldi. Tamam. Hadi güle güle. Tamam. Ver. Hadi bakalım. Öleceksin. Oo. Hemen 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 hemen. Dur. Hemen. Ah, güzelce. Şimdi neyimiz var? Üretemiyoruz. Arı kovanı üretemiyoruz. Onu kendi... Öl orada be. Ulan dur, öleceğim. Sen nereden geldin? Hadi güle güle. Oo, kaç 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 kaç. Oo, demek yanıma geldin ha? Dur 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 dur. Aa, et, et yok. Dur. Bu gelsin. Hadi bakalım Batari, sen uğraş. Sen uğraş Batari. Kaç biraz. Kaç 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 kaç. İyileştir. İyice iyileştir kendini. Burada bir şey var. Ne var burada? Heh. Tamam şimdi. Git. Çağıramıyoruz. O gitti. Kim gelsin? Beyaz kurt gelsin. Sizinle işim yok benim. Patronunuzla işim var.
Öleceğim, öleceğim. Az kaldı. Batari ölmek üzere. Bir dakika. Sen öldün. Sen gel aslan parçası. Hop. Ölürsün böyle. Böyle ölürsün. Adamın aklını alırım. Ya Suhli kurtaracak seni.
Wenja pesti. Wenja. Asa.
Ya sen yok olacaksın. Seni kendi silahımla yok ediyorum. Ateşle. Ya. Evet. Batari'nin sonu. İzila Batari'den küllere zafer. Vay be. Ortalık karıştı gençler. Batari'nin canını aldık.
Warfati Guama.
Evet Tensai.
Warfati. Kwai batri pata.
Sizlere ömür.
Sush Dugistar Marwa. Paluhu Sakwama. Winja Wakwas Kat.
Aynen öyle.
Warfati Swada. Wantar ya batri hushanchi. Uguifas glakatis papi sushayoyi.
Gene ne içiriyorsun bize Tensai ya?
Susilhano anmas. Haikuspa. Shayoha hayayaba.
Haydi. Bizi gene uçurdu. Öteki diyarlara. Gene bir yerlerden kalktık ama nereden bilmiyorum. Evet güzel. Şunları al. Yeriz bunlardan. Ay aslan parçam benim be. Ortalıkta yok değil mi bir şey? Evet arkadaşlar. Köyümüze geri döneceğiz.
Şimdi harita. Köye dönelim. Bakalım ne olacak. Şuradan et varsa et alayım. Ver etleri abi. Ver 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 ver. Kuru odunları ver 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 ver. Kırmızı yaprakları ver. Tamam, güzel. Şimdi şu abimize gidelim bakalım ne diyor. Hadi bakalım ne diyor.
Maita karwi bishausa.
Aha. Ne oldu lan?
Ta winjaha.
Batari uguanta. Izila nuwenja dwaya.
E yani.
Nu tashlaudra. Kunasta.
Eve döneceksin mi?
Nai. Wenja hashwasa.
Vay.
Kwai shwadata. Kwai shizila wenja hashwasa?
Hadi bakalım.
Numas mash dachai magata. Winja hajra su. Aish izila sashman shwagaita.
Wenja hadra. Ma muducha.
Tu hajra. Duchanta.
Haydi. İşler karıştı. Gençler, işler çok karıştı. Bunu yaptık. Şimdi köye geri dönelim ama bizim şöyle bir sıkıntımız var. Mağaranın önüne geldik. Şimdi bir tek görev ne kalıyor geriye? Bakalım şöyle. Buralar bitti. Alırsak bir burayı alırız. Başka da bir yer yok. Bunu yapmak için panzehir tarifi. Bizde var mı o? Bu yok.
Bizde panzehirle alakalı bir şey var mı? Yok. Biz peki onu nereden öğreneceğiz? Şaman Tensai'ye gitsek bakalım ne diyecek. Tensai abi? Tensai abi bir şey demiyor gençler. Evet. Tensai abi? Konuşamıyor muyuz? Yok. Vallahi gençler panzehir tarifi nasıl bulunuyor bilmiyorum. Bakacağım. Bulabilirsem bulmaya çalışırım. Ama bu bölümden şimdilik bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bölümdü. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.